Merhabalar. Panel ve Groupbox araçlarımızı anlatacağız. Panel ve Groupbox araçlarımızı bu şekilde Toolbox alanımızdan form alanımıza ekliyoruz. Bunların amacı şöyle anlatalım. Özellikle büyük projelerimizde çok fazla araç kullanıyoruz form alanımızda. Bu nesnelerin form üzerine fazla eklenmesiyle birlikte formun kullanışlılığı zorlanmakta ve görüntü bakımından formun karmaşıklığı artmaktadır. Bunları önleyebilmek için form üzerine eklenen nesneleri gruplandırmak gerekir. Bunun için Toolbox listemizden Groupbox ve panel gibi nesneler bulunmaktadır. Bu şekilde bir kutu alanları oluşturarak araçlarımızı gruplandırabiliriz. Tabii çok fazla benzer özellikler var. Özellikle ikisini birden seçtiğimiz zaman ortak özellikler burada sıralanmaktadır. Ne kadar fazla ortak özelliği olduğu burada görülmektedir. Groupbox nesnesini panel nesnesinden ayıran en temel özellik panel nesnesinde istenildiğinde kullanılabilecek olan kaydırma çubuğu özelliğinin olmasıdır. Yani çok fazla bir listeleme yöntemi olduğunda belirli bir alandan sonrası için burada belirttiğimiz gibi kaydırma çubukları panelimizin içinde oluşturulabilir. Diğer bir özellik ise gördüğünüz gibi Groupbox'ın üzerinde grubun tanımını yapan bir başlık ismi bulunmaktadır. Şimdi özelliklerimize geçelim. Burada gördüğünüz gibi auto scroll özelliğimiz var. Bu panel özelliğinde Groupbox'tan ayıran en önemli özelliklerden biri panel nesnesinde kaydırma çubuklarının olmasını veya olmamasını sağlayan özelliktir. Autoscroll özelliği true yapılırsa panel nesnesinde kaydırma çubukları aktif hale gelir bu şekilde yapıldığında. Autoscroll özelliği false yapılırsa panel nesnesinde kaydırma çubukları olmaz. Bunları biraz sonra görüntüleyeceğiz. Daha sonra bunlar autoscroll'larımızın <laughs> boyutları ve ne kadar kalınlıkta olması gerektiğini söylüyor. Autosize panel nesnesinin boyutunun panel nesnesinin içeriğine göre otomatik olarak ayarlanması gerektiği durumlarda autosize özelliği true yapılır. İstenmiyorsa false yapılır. Yani içeriğe göre otomatik olmasını istiyorsak, uzun bir cümle kuruluyorsa panelimizin de ona göre boyutlandırılmasını istiyorsak autosize'ımızı true yapıyoruz.
Yoksa false yaparsak da kaydırma çubuğuyla bu işi çözebiliyoruz. Arka plan rengimiz var. İkisi için de geçerli. Bu şekilde group box içinde yapalım. Belirleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi auto scroll özelliğimiz group box alanımızda yok. Bunun arka planını da bu şekilde değiştirebiliriz. Panele gelelim. Background image layout var. Background image. Burada arka plana bir resim ekleyebiliyoruz. Bu Picture Box'ta görmüştük. Bu alana biz resim tanımlamıyoruz. Sadece arka plan görüntüsünde bir resim, belirlenen resmin görünmesini sağlıyoruz. Buradan 3 noktaya tıklayarak bu şekilde bilgisayar alanımızdan bir resim seçebiliriz. Bu şekilde Picture Box alanımıza bir arka plan resmi ekleyebiliriz. İçinde şu anda şunu bir kenara çekelim. Ve görebildiğiniz gibi resmi birçok kez tekrarlıyor. Bunu yapmasının nedeni background image layout, yani arka plan resminin düzeni. Tile olduğu için tile bu şekilde bir özellik tanımlıyor. Center dersek tek bir resmimizi merkeze odaklar. Stretch dersek de resmimizi tamamen belirlenen kutuya yayabilecek şekilde oluşturur. Zoom da aynı şekilde kullanılan bir özellik. Border style kenarlık stili, şu anda gördüğünüz gibi çizgili bir kenarlık alanımız var. Buradan border style alanımızda neredeydi? Fixed single dersek gördüğünüz gibi kalın bir kenarlık oluşturabiliyoruz. Bunun arka planını değiştirerek daha net görelim. Kontrol yaptığımızda gördüğünüz gibi kenarlıklarının kalın siyah bir çizgiyle ayrıldığını görebiliyoruz. Aynı şeyler Group Box için de geçerli. O yüzden aynı olan özellikleri anlatmıyorum. Dediğim gibi farkı auto scroll, bir de bir diğer bir farkını daha anlatalım Group Box için. Text özelliğimiz, buradan değiştirerek başlığını oluşturabiliyoruz. Örneğin şehirler olarak bir grup yapmak istediğimiz zaman burada göründüğü gibi başlıkta ayarlayabiliyoruz. Tabi bunların font ayarları, yazı ayarlarını da bu şekilde ayarlayabiliriz. Biraz sonra panelde de anlatacağım. Mesela bunu önce başlıkta bir görelim. Mesela 15 yapalım. Buradan kalınlığını da true yaparsak bu şekilde yazımızın ayarlarını yapabiliriz. Gelelim panele tekrar. Background image'imizi buradan temizle diyerek temizliyoruz. Border style'ımızı da eski haline geri çevirelim. None diyelim. Cursor imleç, belirlediğimiz imleç programımız çalıştığında aracımızın üzerine geldiğinde nasıl bir imleçle karşılaşacağımızı karşılaşmak istiyorsak buradan ayarlayabiliriz. Dock özelliğimiz aracın form alanında nasıl bir konumlandırılması istendiğinde, nasıl konumlandırmak istediğimizde bu ayarı kullanıyoruz. Buradaki ok işaretine tıkladığımızda açılan pencerede gördüğünüz gibi üzerinde gezdikçe renk değişiminin oluşuyor. Belirlenen alanda panelimizi ayarlıyor. Şu anda görüldüğü gibi üst tarafa yerleşti. Sol tıkladığımızda sol alana yerleşiyor. Ya da alt alana gibi belirlediğimiz kısma yerleştirebiliriz. Fill ise tüm alanı kaplaması için kullanılan bir özellik. Enabled erişebilirlik özelliği. Programımız çalıştığında panel alanımızın içine erişmek istiyorsak erişebilirliğimizi true yapıyoruz. Erişmek istemiyorsak bunu false yapıyoruz bu şekilde. Font yazı ayarımız. Mesela bu panelimizin içine label'larımızla bir alan oluşturalım. Mesela bu şekilde kullanılabilir. Bunu seçtik ya da panel alanımızı seçtik. Font ayarımızı buradan 15 yapalım. Kalın yapalım gibi ayarlarla içeriğindeki tüm araçların özelliğini değiştirebiliriz. Tabi burada font ayarlarında italik bir görünüm verebiliriz. Bu şekilde üstü çizgili veya altı çizgili gibi özellikler tanımlayabiliriz. Fore color yazı rengi panelimiz için yapıyoruz. Bunların hepsi group box içinde geçerli. Farklılıkları zaten söylüyorum. Yazı rengini bu şekilde değiştirebiliyoruz. Lokasyon konumumuz şu anda bu şekilde, değiştirdiğim zaman farkı göreceksiniz. X, Y koordinatı olarak düşünürsek bu sol üst alan 0 0 olarak belirtebiliriz. Şu anda zaten o alana yaklaştım. Locked nerede? Kilit özelliğimiz. Pardon. Locked kilit özelliğimiz. Bunu tıkladığımız zaman bu form alanımızdaki panele herhangi bir özellik ya da etkileşim daha yapamıyoruz. Yerini dahi panelimizin hareket ettiremiyoruz. False yapalım. Maximum size bu panelimizi kilidini kapatalım, açalım. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Maksimum size ve minimum size ayarlarıyla bunun en fazla hangi boyuta gelebileceğini ya da en düşük hangi boyuta gelebileceğini ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an 300'den fazlasına daha ulaşmaz. Şu an evet, paneldeyiz. Gördüğünüz gibi true yaptım. Auto scroll artı payları kaydırma çubuğu ekleyerek bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Fakat group box'ımızda bu özellik yok. False yapalım bunu. Büyütemiyoruz. Çünkü maksimum size'ımız 300. Bunu eski haline getirelim. Aynı şeyi minimum size içinde yapabiliriz. Padding içerideki pay anlamına gelir. İçeride panel ile içerideki araçların, mesela bunu 150 yaptığımız zaman bir görelim. Gördüğünüz gibi yazılarımız için yukarıda bir pay bıraktı. Bu şekilde içerideki konumlarını belirleyebiliriz araçlarımız için. Bunu 0 yapalım.
Size boyutunu belirtir. Bu şekilde değiştiğini görebilirsiniz. Tab index her aracımızın kendine ait bir tab indeksi vardır. Tab ile tab tuşuna her bastığımızda araçlar üzerinde gezinti yapabiliriz bu şekilde. Ve tab index sayımız da hangi sırayla ilerlediğimizi, o aracımıza kaçıncı sırada denk geleceğimizi belirtir. Sıfırdan başlayarak ilerler. Use wait cursor programımız çalıştığında aracın üstüne gelindiğinde nasıl bir bekleme kursörünün aktif olması için kullanılır. Evet, çalıştıralım bir. Bu şekilde gördüğünüz gibi aracımızın üstüne geldiğimizde yükleniyor imlecini görebilirsiniz. Bekleniyor imleci. Visible ise görünebilirlik özelliği. Bunu false yaptığımız zaman bu aracımız programımız çalıştığında görüntülenmeyecektir. Bunu visible'ını gördüğünüz gibi group box'ımızınki true, panelimizinki false. Çalıştıralım. Panel alanımız görüntülenmeyecektir. Bu şekilde bir özelliği tanımlar. Bu şu işe de yarayabilir. Projemizde görünmesini istediğimiz alanları, görünmesini istemediğimiz alanları bir panel içine toplayarak panelimizin visible'ını false yaparsak programımızda bu alanlar daha görüntülenmeyecektir. Fakat programımızın içerisinde olacaktır. Bu işe yarar. Bunların diğer bir özelliği ise bu şekilde tanımladığımız gibi radyo butonlar ve checkboxlar için kullanılabilir. Radyo butonlar form alanında sadece bir tane seçebilir. Bunları radyo buton ve checkbox videolarımızda anlatmıştık. Bu şekilde tanımlayalım. Bir radyo butonlarımızdan sadece bir tane seçebiliriz. Eğer birden fazla radyo buton seçmemiz gerekiyorsa özellik mesela cinsiyet alanı oluşturduk bir panelimizin içine. Daha sonra bir yaş aralığı paneli oluşturduk. Bunların hepsine bir radyo buton ekleyerek bir seçim yapmamız gerektiğinde paneller içine bunları kullanarak mesela bunu da buraya ekleyelim. Birden fazla seçim yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi panelimizin font ayarlarını değiştirdiğimiz için yazı ayarlarında bir değişiklik oldu. Buradan bir de checkbox ekleyelim diğer alanımıza. Bu şekilde gruplandırma için de oluşturulabilir. Mesela örneğin buraya hemen textlerini değişelim. Sivas diyelim. Ordu diyelim.
Bir de Trabzon diyelim. Mesela çalıştırdık. Gruplandırma işlerine yarıyor dedik. Bu şekilde buranın visible'ı false, onu bir düzeltelim. Görüntülenmedi çünkü. Bu şekilde checkbox'larda istediğimiz kadar seçebiliriz. Fakat radyo butonlarda sadece bir tane seçebiliyoruz. Bu alan bir panelin içinde olduğu için bu ikisinden sadece birini. Bu da farklı panelde olduğu için bu ikisinden birini seçebiliriz ama toplamda iki radyo buton seçmiş olabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Group box'ımızda dediğimiz gibi bir başlık alanımız var. Bir de panelimizin en önemli özelliği olan kaydırma çubuğu. Bunu true yapalım. Şöyle bir küçültelim. Gördüğünüz gibi oluşan kaydırma çubuklarını görebiliyoruz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi panelimizdeki fark bu kaydırma çubukları alanımızı taşan kısmı için. Group box'ımızda da bir başlık alanı oluşturuluyor. Tabi bu bir de gruplandırma için özellikle radyo butonlarda kullanılan bir tanımlama. Group box'ımızın başlığını buradaki text alanımızdan değişiyoruz dediğimiz gibi. Mesela ilk başta dediğimiz gibi ortak kullanım alanda şu şekilde araçlarımızı seçelim. Tüm araçlarımız için ortak özellikler buraya geldi. Mesela fore color'ını, yazı rengini değiştirelim bunları. Hepsini mavi yapalım. Gördüğünüz gibi hepsinin rengi bu şekilde değişmiş oluyor. Bu şekilde de bir kullanımımız mevcut. Anlatacaklarımız bu kadar. Group Box ve paneli anlattık. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler. Şu önemli özelliğimizi de aktaralım. Panelde bu şekilde kaydırma çubukları görüntüleniyor demiştik. Bunların görüntülenmesi için auto size'ımızın false olması lazım. Yani otomatik boyutlandırma. Eğer bunu true yaparsak içerideki araçların kapladığı alana göre panelimizi de otomatik konumlandırır ve kaydırma çubuklarımızı ortadan kaldırır. O yüzden auto scroll'umuzun true, auto size'ımızın false olması lazım kaydırma çubuklarını görüntülemek için. Bu kadar. Herkese iyi günler.